Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu videoda bu gördüğünüz motifli hırkanın yapımını anlatacağım. Oldukça basit ama e, şık bir model. E, örülüşü de zevkli ve çabuk bitiyor. E, benim yaptığım e, model otuz sekiz kırk e, beden ölçülerinde. Büyütmek için e, bir sıra daha e, böyle yanlara e, motif ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Evet, yaklaşık altı yumak gitti. yüz gramlık altı yumaktan beş buçuk yumak gibi. Ee, evet, bu düğmelerini de ben e, kendim yaptım bu şekilde. Ee, çeşitli düğme yapım tekniklerini içeren bir videom var kanalda. Ee, orada e, yer alıyor bu düğmede. Oradan bakabilirsiniz yapılışına, yapmak isterseniz eğer. Evet. Bu şekilde şimdi yapılışına geçelim. Evet, şimdi e, yapılışına geçiyoruz motiflerin. E, öncelikle kullandığım iplik bu. E, Nako bonbon bu şekilde. E, kullandığım tığ da bu tığ. Şöyle göstereyim. dört buçuk, e, dört numara iki buçuk milimetre bir tığ. Evet, şimdi motifimize başlayalım. Bir zincir çektim. Ee, altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birleştiriyorum. <clears throat> altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Pardon, altı değil beş zincir çekiyoruz. Doladım. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. iki zincir, bir, iki. Aralarda iki zincir olacak şekilde sekiz tane üçlü trabzan yapıyoruz burada. bir, iki, üç de çektim. bir, iki zincir. bir, iki, üç de çektim. bir, iki zincir. bir, iki, üç de çektim. bir, iki zincir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. iki zincirle kapatıyorum. Evet. Şimdi şu kısma, orta kısma geçiyorum şöyle kıstırarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, doladım. Ortaya bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde deliklerin ortasına iki tane üçlü trabzan yapacağız. Aralarda üç zincir var ve bir zincir çekerek yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç zincir çektim. Yine bu ortaya batıyorum. üç de çekiyorum. Bir zincir çekip diğer boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç de çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekip yine aynı yere batıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ortalarda iki tane üçlü trabzan, aralarında üç zincir. Diğer e, deliğe geçerken şurada bir zincir çekiyoruz. Evet, diğer deliğe geçiyorum. Bir zincir çektim. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çekip aynı yere batıyorum. Bir zincir çekip yan tarafa geçtim. Evet, bu sıra bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet, ikinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi üçüncü ve son sıramıza geçiyoruz. Burada hem direklerin tepelerine üçlü trabzan yapacağız, hem şu boşluklara. Şimdi başlayalım. bir, iki, üç zincir çektim tepede. Şimdi bu üçlü, üç zincirli deliğe batıyorum. bir ve iki tane üçlü trabzan yaptım buraya. Ve bir tane de tepeye batıyorum. Evet. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve diğer tepeye geçiyorum.
Yine araya iki tane dolduruyorum. bir, iki ve tepeye bir tane. Evet. Şimdi köşeye geldik. Burası kenardı. Köşeye geldik. Köşelerde sekiz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra diğer, e, tepeye batıyorum bakın. Üçlü trabzan. Gene ortaya iki tane batıyorum. bir, iki ve tepeye bir tane ve dört oluyor bakın. Bu trabzanlar hep dört bu şekilde. E, köşelerde sekiz zincir, orta, e, kenar ortalarında üç zincir. Şimdi kenar ortamızdayız. bir, iki, üç zincir çektim ve yanına batıyorum. Yine dolduruyorum iki tane. bir, iki ve, e, tepeye batıyorum. Evet. Köşeye geldik. Şimdi, e, sekiz, e, önce, e, motif birleştirmeyi göstereyim. Şimdi bu motifimiz hazır. Şu şekilde bakın birleştireceğimiz motifimiz. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Şimdi birleştirirken köşeden dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Sonra köşeyi alıyorum ve şu şekilde kıstırıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve diğer tepeye şuraya batıyorum. Üçlü trabzan bir tane yaptım. iki tane buraya. bir, iki, bir de şurada tepeye. Evet. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şu üç zincirli yere kıstırıyorum ve bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki direğe batıyorum. dört dolgumu dolduracağım şimdi. Bu birinci, iki, üç, ortaya iki doldurdum, tepeye dolduruyorum ve köşeye geldim gene. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bu köşeyi kıstırıyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve diğer yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Ortaya iki, bir, iki ve tepeye bir tane. bir, iki, üç zincir, yandakine bir, iki tane doldurdum. Şöyle tepeye dolduruyorum. Yani hep tepelere bir, üç zincir çektiğimiz dol, e, boşluklara iki dolduruyoruz bu şekilde. Şimdi köşeye geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirle köşeye kıstırıp tamamlıyoruz. Evet. Şimdi evet, motifimiz böyle. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi de üçgen motifin nasıl yapıldığını göstereyim. Kollarda ve kol altlarında kullanılan üçgen motif. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Kıstırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başlangıçta sekiz tane üçlü trabzan yaparak başlıyorduk. Burada beş tane yapacağız. bir, iki zincir aralarda. bir, iki, bir, iki zincir. Evet. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Şimdi dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç de çektim. Bir zincir çekiyorum. Diğer deliğe geçiyorum. Üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir. Aynı deliğe batıyorum. Yine diğer motifte olduğu gibi bakın ortalara batıyoruz. Aralarda üç zincir. Şu şekilde. Bu iki üç zincirin arasında bir zincir. Şöyle. Evet, bir zincir çekip yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç zincir çekip aynı yere batıyorum. Bir zincir çekip yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç zincir çekip aynı yere batıyorum. Evet. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Bu araya iki, iki dolgu yapacağım. bir, iki. Tepeye batıyorum. Aynen motifte olduğu gibi. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tepeye batıyorum. Ortaya iki trabzan ve tepeye bir trabzan. Evet, böyle dört dört tamamlamış olduk. Kenarı yaptık, üçgenin kenarını. Şimdi köşeye geldik. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum ve diğer direğe batıyorum. Ortaya bir, iki, tepeye battım. bir, iki, üç zincir, yan tarafa geçiyorum. bir, iki ve dördü tamamladım bu şekilde. Evet, üçgen motifimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şöyle rahat anlaşılsın diye bakın bu şekilde. Evet. Şimdi motiflerimizi yapıp e, birleştireceğiz. E, parçalarımızı ördükten sonra buhar ütüsüyle ütülüyoruz bu şekilde. Bunlar kollarımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada, şurada, şurada ve şurada üçgen motif kullanarak kolu bu şekle getirdik. Dümdüz gidiyor. Diğeri de aynı şekilde. Kollarımız bu şekilde. Şimdi gövdeye bakalım. Evet, gövdede bu şekilde motiflerin yerleşimi. Buradan ekran çıktısı alabilirsiniz. Daha rahat e, olur. Şöyle gördüğünüz gibi e, koltuk altlarında şöyle üçgen motif kullandık. E, arkada da bakın, arkada da aynı şekilde kolu yuvarlatmak için. Şu yakayı yuvarlatmak için de şu şekilde bir şey yaptım. Onu şimdi göstereceğim nasıl yaptığımı. Bakın şöyle bir yuvarlatma. Yoksa dümdüz kare yaka olacaktı. O şekilde olsun istemedim. Evet. Yerleşim bu şekilde. Omuzdan bir tane motif yarıya dönüyor. Bu şekilde. Evet. Şimdi yakayı nasıl yuvarlattığımızı görelim. Yaka kısmını yuvarlatmak için şöyle bir e, minik bir işlem uyguluyoruz. Bakın şu kısmı sonradan ekliyoruz. Yaka böyle yuvarlatılmış oluyor. E, motifli hali bu şekilde. Evet. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı göstereyim. Hem ön tarafa hem de arka tarafa, arka yakaya bu işlemi yapıyoruz. Şimdi motifin bakın şöyle şuradan başlıyorum sık iğne ile iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra doluyorum şuraya çakma sık iğne, bir ikili trabzan, üçlü trabzan, yanına da üçlü trabzan. Evet. Şimdi İki kere doluyoruz. Şuraya batıyoruz. Şu tam birleşim noktasına batıyoruz. bir, iki, üç, dört de çekiyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Gene iki kere doluyoruz. Tekrar birleşim yerine batıyoruz. bir, iki, üç, dört de çekiyoruz ve doluyoruz. Direkt buraya üçlü trabzan yapıyoruz. iki tane. Sonra yanına bir ikili trabzan, onun yanına çakma sık iğne, buraya bir iki tane sık iğne yapıyoruz ve bakın yuvarlatmamızı yaptık. Yaka yuvarlatması bu şekilde.
Evet, kolun e, dikilmiş şekli de bu şekilde arkadaşlar. Bu motifli hırkalarda genelde kol dikimi, kol kesimi e, nasıl yapılıyor diye e, soruluyor. Şöyle göstermek istedim. Nereden dikildi, nasıl oldu. Ekran çıktısı alabilirsiniz buradan. Evet, bu şekilde e, kolun dikilmiş hali böyle. Evet.
Evet, şimdi hırkanın son aşaması e, bu şekilde kenar e, kısmı. Onun nasıl yapıldığını göstereyim. Üçlü trabzanlar şeklinde yapıyoruz. Şuradaki trabzanlara birer tane batıyorum. Şöyle her birine bir tane, dört trabzan vardı burada. Evet, şu e, araya iki trabzan yapıyorum. Marullu olmaması için. Gene buraya her birine birer tane. Bu hırka merserize iplerle de çok güzel olur. Yazlık. Evet. Buralara, şu motiflerin birleşme yerlerine üçer tane yapıyorum trabzanı. Bir yaptım. iki ve üç. Şu araya bir tane yapıyorum. Yine buraya geldik. üç tane yapıyorum bu birleşim yerlerine.
Evet, böyle devam ediyoruz. Üstüne bir sırada fıstık yapıyorum. Onu da şöyle göstereyim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. Sonra bir tane atlıyorum. Diğer dolguya kıstırıyorum. bir, iki, üç zincir. Geriye batıyorum. Sonra bir atlıyorum. Diğerine kıstırıyorum. bir, iki, üç zincir. Geriye doğru batıyorum ve bir atlayıp diğerine kıstırıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Hırkamız da tamamlanmış oluyor. Evet. Ee, umarım e, faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.